Öğretmen dedin nasıl olur biliyor musun? Nasıl? Sen öğretmen gördün mü? İşte öğretmen dedim böyle olur. Yeri geldi mi eğitim yapar, yeri geldi mi masaya uzanır. Bir dilim sana kendinden karpuz yani. Karpuz ya. Sana bir dilim karpuz verir. İstemez miydin bir karpuz öğretmenin olsun?
Hayır.
Hiç fantastik değilsin. Ha neyse arkadaşlar, karpuz öğretmenden kaçıyoruz. Hadi başlayalım. Play de canım.
Play.
Tabii ki de easy canım. Evet. Ne olmuş burada? Allah. Yusra ortama ne olmuş?
Evet, ne oldu?
Sınıfı dağıtmışlar. Hocam sana ne yaptılar?
Baba ne yapacağız?
Zıplamamız var.
Şuradan şuradan.
Aa, uçma var. Uçmamız var, tamam. İndir onu, istemiyorum. Arkadaş her yer birbirine girdi ya.
Bende de uçma var, hatta bende zıplama var.
Oy anam, işte bu bak. Şuradan böyle bir dilim verecek bana. Çok tatlı değil mi ya?
Arkadaşlar bu bir çizgi film, Cocomelon.
Kaç kaç zil çaldı? Kaç zil çaldı?
Kaç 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 kaç.
Oğlum sal beni aşağı.
Baba.
Tamam kaçtım be.
Bak baba, o zıplamadan bende de var.
Yusra, öğretmen uyanacak diye korkudan ölüyordum biliyor musun? <laughs> Biliyor musun?
Bilemezsin.
Biliyor musun? Bilmem lazım.
Bilemezsin.
Hocam! Karpuz vermediğin için sınıftan kaçıyoruz. Okulu bitirdik biz. Nereye gidiyorsun kızım? Oho! Bunlara basamıyoruz mu?
Hayır bak, açmadan da zıplayabilirsin. O kolay.
Oba! Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu zıplama olduğu için oyun acayip kolay gidiyor şu anda. <laughs> Çok çok basit.
Evet. Bak ona basmadan da geçebilirsin mesela.
Ama yani bunun oyunun tadı olmuyor ki. Ee, buna basacağız.
Bence oyunu böyle kolay geçeriz, birinci oluruz.
O niye yukarı çıktı ya? Böyle yaparsa bak ben böyle giderim arkadaşım, tamam mı? Takıldığım yerlerde zıplarım. Çok kötü zıpladım.
Bak böyle bir şey koymadan geçebilirsin.
Yusra beni niye beklemiyorsun evladım? Babanı neden beklemiyorsun? Sen ne yapıyorsun be abla? <laughs> Ana Yusra. Bak kim var burada?
Efendim? Kim var? Cocomelon var. Ben oraya bakmadan geçiyorum çünkü zaten.
Ee,
Oo baba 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 bak bak bak.
ne var orada?
Karpuz adam var.
Karpuz adam nerede? Aşağıda mı?
Evet.
O herkeste jetpack var, uçuyor millet.
Tane al.
Oyunun anlamı kalmıyor ki.
Bu bak, ben de uçabilirim ki.
Nerede karpuzcuk?
Bak böyle bizi yakalayamazlar.
Karpuz.
Hile yaparız.
Deneyeceğiz. Ana o. Merhaba hocam. Yürüyordum da karpuz arıyorum. <laughs> Diyormuş ki gel ben karpuzum. <laughs> Ne oluyor? Hani ayağım kalkacak. Arkadan mı gelecek? Ayva yedik tamam. Al hocam gel. Hocam gel vallahi gel hocam. Bir dilim karpuzu çok gördün. Ne var göbeğinden bir karpuzu versen?
E hoca gelmiyor. Benim kaçmamı bekliyor.
Baba ben de jet, jetpack'le gidiyorum.
Hani hocam gelsene arkadan.
Herkes jetpack'le gidiyor.
Herkes jetpack'le niye gidiyor ki? Oyunun anlamı kalmıyor herkes. Anahtar nerede?
Hiç gerek yok. Ben jetpack'le buraları geçerim.
Tövbe estağfurullah. Anahtar bu mu diyecektim. Bu kadar büyük anahtar hayatım. Yusuf anahtar nerede kızım?
Bak burada jetpack'le git. Hiç gerek kalmıyor bak valla.
Oo iyi uçuyor ha.
Bak jetpack'le git, hiç gerek kalmıyor.
Ver bakayım şunu sen.
Hatta bak buraya da jetpack'le at.
Ver şunu.
Dibine git.
Jetpack. Jet cat cap kepek. <laughs> Yusra var ya. Suyunu çıkarttın oyunun ha. Şuradan gideyim. Kapıyı açacağız mı şimdi? Tamam aç bakayım.
Hatta baba bak hilesini buldum bak.
Ama oyunun tadı kal- kalmıyor ki öyle.
Yok yok birinci olursun sen boş ver.
Birinci olmanın anlamı yok ki. Önemli olan oyunu tadını alarak hile yapmadan oynamak. Vermişler zıplamayla jetpack'i. Zıplıyor zıplıyor geçiyor her yere.
E ne güzel işte.
Nerede zıplayacağız? Aha buraya. Aha. Oba! Gördün mü? Eski jimnastikçilerden bir babam var ya. Bir dakika bir şey diyeceğim. Beni bu kadar zıplatan şey ne?
Baba ya bırak jetpack'le git ya. Bırak jetpack'le git.
Yusuf zaten var ya bir şey değil mi? Deli gibi zıplıyor şu an biliyor musun? Bak <laughs> ne oldu buna?
Bence bırak jetpack'le git.
Buna neyine basacağız? Verdi mi? Oba! Buradan geri çıktığıma göre bak aşağı düşer gibi olursam jetpack'i aktif edeceğim, tamam mı? Güzel zıplıyor ha. Hop. Yalnız şu zıplama normal değil. Basket topu ver abicim. Bak şimdi jetpack'i açıyorum.
Bak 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 arkadaşlar bakın gidiyoruz böyle.
Sen bana bak. <laughs> Bak bak.
Hiç gerek kalmıyor ki.
<laughs>
Böyle gideriz birinci oluruz biz gide gide.
Hocam! Bu kadar hızlı teşrif edeceğinizi düşünememiştim ya. Hı, gel. Tamam şimdi ne olacak mesela hocam? Ne yapmayı düşünüyorsun? Çıldırıyorsun değil mi? Karpuz seni. Bak bak yakalayamazsın beni bak. İniyor gibi yapıyorum. Gene geliyorsun ama inmeyeceğim. Millet hocayla dalga geçiyor. Hoca kafayı yedi. <laughs> Aklı karıştı iyice.
Baba bak bak. Bak burası bak burası böyle ya bak burası nasıl?
Sen bildiğin jetpack'i her türlü kullanıyorsun ya.
İndirdim oynuyorum vallahi ya.
Tamam şu tuvalete basmak için.
Çok güzel şey.
Çabuk çık. Hoca geldi mi? Kapıda bıraktı. Tuvalete girme. Nimet ya. Girmiyor. <laughs> Neredesin? Ana mantar kafalı birisi var burada.
Bak baba. Bunu bırak falan git böyle yap bak. Böyle git.
Bakayım.
Bak böyle git vallahi sen.
Yusra sen var ya. <laughs> Oyunu allak bullak ettin ya. Şimdi buradan sen bir dakika sen neredesin?
Pardon pardon jetpack kullanarak her yere geçiyorum ben.
Jetpack hızlandırmıyor ki burayı. Sen bildiğin oyunu bitirmişsin ki.
E, geçmeme gerek kalmıyor ki burası parkur geçmeme gerek kalmıyor.
Hocam bu çocuk hile yapıyor.
<laughs> Vallahi bu parkurlara elip elip geri yapacaktım. Vallahi çok güzel oldu burası.
Aynen ya. Ya ben buraya niye giremiyorum? Girdim. Tamam. Sağ mı diyeyim sol mu diyeyim? Sağ diyeyim. Geçemedik. Aa, jetpack'i kullanıp karşıya gitseydim ne olurdu ki? <laughs> Ne olacak ya? Hiçbir şey olmazdı herhalde.
Bak bak burasını böyle yap.
Ne kadar düştük ya.
Çok uzun sürer.
Ama o geldiğim yeri unuttum. Sağ, soldan. Bu nasıl bir labirent kardeşim? Ne kadar uzun yapmışlar. Hop, cımbırlap. Hocam bir dilim karpuz verseydim bu böyle olmayacaktı. Ver bakayım canım. Ben burayı hiç böyle geçer miyim? Hayır. Hadi bakalım. İsra bakar mısın? Demek ki jetpack olursa oyunun hiçbir anlamı kalmıyormuş arkadaşlar. Onu görüyoruz burada. Değil mi?
Evet.
Kalıyor mu?
Kalıyor.
Sonuna kadar gitmiş İsra. <laughs> Ben nereye gittim bilmiyorum biliyor musun? Salla, sağdan soldan. Aha! Burada küçük bir kız var. Onu yakaladım. Kimmiş bu bakayım? Jetpack ile uçuyor. Bakar mısınız şu tatlılığa? Bir sinek gibi. İsra nereye gidiyorsun?
<laughs> Yol senin bari.
İçeride canavar var arkadaşlar. Evde bir canavar besliyoruz. Adı ne canavarın? Bak bak. Dino Selim. İndir aşağıya.
E nasıl gideceğiz?
Ne demek nasıl gideceğiz?
Bak burası çok zor.
Arabaya alsana beni. Allah gör, önümü görmüyorum ki. Aa, şimdi bittik işte. Vallahi bittik. Nasıl bit gideceğiz? Önümü yemin ediyorum görmüyorum. Ne kadar saçma oldu.
Bak ben bile görmüyorum. Jetpack'le git daha iyi. Bak jetpack'le git daha iyi.
Vallahi şu an vallahi geçiyoruz. Oğlum ki adam! Adam beni havaya uçurdu. Jetpack'le mi?
Bak böyle git. Hem çizgiyi geçmemiş ol geçmemiş oluyorsun, o da gelmiyor.
Ya bu nereden çıktı ya? Öldür bakayım beni. Karakteri sıfırlayacağım. Ben seninle mi uğraşacağım ya? Zaten görüş açısı sıfırıymış. Bir dakika ben böyle koşarım. Jetpack de daha mı hızlı gidiyor?
Hı.
Ama o kapı açılacak mı? İşte bütün mesele açılacak mı? Ana kapı açıldı.
E oyun ya.
Hoba! <laughs> Böyle çok daha iyi. İşte arkadan ne geliyor görüyor musun kızım?
Ne geliyor?
Çekil arkaya. <laughs> İşte bak bak görmüyor musun baban nasıl gidiyor?
Ne geliyor arkadan?
Uçuyorum uçuyorum. Böyle bir hız var mı?
Nasıl, nasıl uçuyorsun ki?
Nasılım var baban hızlı işte ya. Yılların sporcusuyum ben. Bak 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 bak. Oo!
Ona mı uçuyorsun?
<laughs> Sen ne diyorsun? <laughs> Sen orada bir saat uğraşacaksın şimdi. Bak bana bak. Hop. Bak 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 bak. Uuu. Uçuyorum adamım.
Bak ben de uçtum şimdi.
Bu kapı açılmazsa bittik.
Bak baba ben de uçtum şimdi.
Vallahi kapı açıldı.
Haydan. Win. Kapı açılmıyor şimdi, bitti işte oyun. Gördün mü? Ben sana ne dedim? Kapı açılmayacak dedim, gördün mü? Ya baba hiç dinlemiyorsun. O yüzden ne yapacağız? Jetpack'i açıyoruz. Buradan çıkış noktası bulacağız. Arkaya geçmek için. Evet, oyun allak bullak oldu. Çık geri. <laughs> Çık geri, yapacak hiçbir şey yok. Oyun çok karıştı şu anda arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Uçuyoruz haritanın dışına doğru. Bu oyunda böyle oldu. <laughs> Kim dedi size jetpack'i bırakın diye? Bize bırakırsanız jetpack'i kötü emellerimize alet ederiz. Şimdi bakalım, o kapı açılmadığına göre aşağı ineceğiz. Bak bizi orada bekliyor bak. Ama inşallah burası olur diyoruz.
Yani baba o kadar abartma.
Neye abartma? Açılmazsa baş... A- arabayla gelmediğimiz için oyun şu an aktif değil. Sal beni, İnşallah çalışırsın. İnşallah diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba sen bunun arkasından gittin değil mi?
Hadi. Hadi çalış oğlum. İşte bu. Sana ne atıyorum biliyor musun? Kavun. <laughs>
Yok kar topu.
Adam karpuz makinesi olmuş Yusra. Jetpack'imi ateş edebilir misin? Ana her yere ateş ediyor hocam. Nasıl bir şeysin sen ya?
Yok tüf tüfle bak.
Çat. Çat.
Tüf tüfle kağıt atıyor.
Hadi. Hadi. İşte bu. Oyun neredeyse bozuluyordu. Yüz, arka, Allah aşkına. <laughs> Arkadaşlar Yusra şu dağları tepe. <laughs> Dağları tepeler aşırak geliyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şu kapıyı açar mısınız? Ben gidiyorum okula, derse geç kaldım Yusra. Ben okuyacağım kızım. Okuyorum ben ya.
Ee baba ne gel gelmiyor bana.
Sana gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Buraları kapatıyoruz çünkü telif atıyor. Yusra'şım ne yapacak? Jetpack'ine binecek. Uç orada. Arabadan kalkabiliyoruz mu? Arkadaşlar. Yusra'ya bakın. Hileci çocuk geliyor. <laughs> Yusra ne yapıyorsun? Hileci çocuğa bakın arkadaşlar. Arkada geliyor. <laughs> Bak bak bak. Şey, biz burada okulun minibüsüne biniyoruz. Otobüsüne sen. <laughs>
Artık arkadaşlar jetpack verirseniz artık böyle olur.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin amacın ne Yusra? Bak geliyor. <laughs> Bir uçuyor bir iniyor aşağıya. <laughs> Oyun bitti mi? Evet. Oo, bu ne? Oo, Godly Body I Q. Ben buna bakarım. Ben buna bakarım. Güzel oyunlar öneriyorlar.
Neymiş bu?
Bak geldim geldim. Dın dın dın.
Yusra uçarak geliyor. Arkadaşlar şuradan size göstereyim. Yusra'yı buradan böyle görebilirsiniz. Uçuyor.
Ben sırf hile, sırf hile.
Ana! Bir dakika. Şeytan melek Barry Prison mu? Şeytan Barry Prison. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Karpuz öğretmenden kaçtık. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere.